Mertciğim, pasta yer misin?
Ben evet.
Ha? Bak sana çok güzel bir pasta getiriyorum. Doğum günü pastası bu, biliyor musun?
Hmm.
Hadi bakalım afiyetle ye şimdi.
Hmm, çok güzelmiş. Ben daha çok yiyeyim. Bu bitince. Hmm, çok güzelmiş. Ben bunu bitirince daha çok yiyeyim bari. Ya karnım çok ağrıdı ya.
Oğlum ne oldu sana?
Ne olmuş?
Karnın şişmiş, görmüyor musun? Çok mu pasta yedin?
<gasps>
Ne yaptın sen? Ha?
Birazcık fazla kaçırdım mı?
Fazla mı kaçırdın? Ah oğlum ah ya. Bu kadar pasta yenir mi? Ne olacak şimdi? Ha?
Bilmiyorum ki.
Aa, bütün pastayı yemiş. Mert çok yaramazsın.
Anne çok rahatsız oluyorum.
Olursun tabii oğlum. Bütün pastayı yemişsin ama ya. Öyle şey olur mu? Çok zararlı. Bak karnın ne hale geldi. Hemen kalkıyorsun, spor yapıyorsun. Hadi bakayım. Hadi şurada güzelce sporunu yap. Ondan sonra zayıfla. Hadi bakayım koş. Bir daha da öyle bütün pasta yenmeyecek ona göre. Koş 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 koş. Aferin sana, koş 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 koş. Aferin, koş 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 koş. Bak zayıflamaya başladın bile. Gördün mü? Demek ki sürekli hareket etmek gerekiyormuş. Fazla pasta yememek gerekiyormuş.
Ben zayıflamadım bak.
Az kaldı, az kaldı. Koşmaya devam et. Aferin sana. Bir daha sana ben pasta almayayım en iyisi. Çok yiyorsun çünkü. Heh. Aferin sana. Bak nasıl zayıfladın, gördün mü?
Eh.
Hemen karnın eridi.
Of.
Demek ki ne yapıyormuşuz?
Çok rahatım şimdi.
Evet çok rahatsın ama bir daha fazla pasta yemiyormuşuz değil mi? En fazla bir dilim yiyoruz.
Anne şişkoyken bile böyle zor koşuyordum.
Heh. E herhalde şişman.
Az, az çeksene beni, dur.
Hı.
Bir şey göstereceğim.
Heh, koş bakayım. Koş.
Ben demin bile o kadar yedim, yedim ki çok göbekliydim.
Evet.
Sonra böyle bile zor koşuyordum.
Şişmanken koşamadın değil mi?
Bak böyle bile zor koşuyordum.
Aynen aynen. Zayıflayınca hemen hafifledim bak.
Ama sonra böyle koşmaya başladım.
Heh.
Çok yoruluyordum dombili oldum.
Evet. Evet. Dombili olduğunda zayıfladın. Şimdi rahat koşuyorsun değil mi? Aferin sana.
Evet. Şimdi böyle çok hızlı koşabiliyorum bak.
Heh. Evet. Hafifledin bak, kuş gibi oldun.